Murat Özsoy'la Şarzzz.
11 Şubat saat 18 olduğuna göre, Fenomen Türk'te olduğunuza göre 11 Şubat'ın şarjını yapmanın zamanı geldi. Bitmiş pillerimizi şarj ederek eve gitmek gibi bir derdimiz var. Bir insan hakkımız var yani. İşimizde gücümüzde bitiyor pillerimiz artık. Dayanacak halimiz kalmıyor okuldayken de. Eve giderken de biraz şarj edelim istiyoruz. Doğru yere geldiğinizi düşünüyorum. Bence güzel şarkılar çalacağız. Muhabbetimiz olacak. Değerli bir konuğumuz var her zaman olduğu gibi. Onu ağırlayacağız birazcık. Eğleneceğiz. Saat 8'e kadar buralardayız. Trafik çilenize yarenlik edeceğiz. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Yanımda her zaman olduğu gibi bir girişimci konuğum var. Girişimcileri ağırlıyoruz. Niye girişimcileri ağırlıyoruz? Çünkü az sermaye ile katma değer üreten içerikler değil mi? Bu işler üretmemiz lazım.
Doğru.
Türkiye'nin büyümesi buna bağlı. Bu kardeşimiz de aslında hepimizin merak ettiği sektörden birisi Şemsiyeciler Odası Başkanı Doğan Mert Saatçı.
Merhaba, merhaba.
Herkesin hakkında bir soru var. Bu şemsiyeciler nasıl oluyor da yağmur yağar yağmaz orada bitiyorlar?
Hı hı. Evet, çok önemli.
Ya elinde şemsiyelerle bir de. Az önce orada bir adam yoktu.
Evet.
Şimdi orada sakallı bir adam var. <laughs> Ve elinde 20 tane şemsiye var. Ne zaman geldi bu adam? Demin bu adam midye mi satıyordu da şu anda şemsiyeci döndü? Onu bilmiyoruz mesela. Bunun arkasında anladığım kadarıyla çok büyük bir Ar-Ge çalışması yatıyormuş.
Evet. Aynen öyle. Çok büyük bir Ar-Ge çalışması var.
Şoke oldum.
Bilimsel çalışmalar var.
Şoke oldum. Siz yağmurun yağacağını aslında önceden mi öğreniyorsunuz? Bununla ilgili.
Tabii, yani, şimdi çok bilgi veremem ama bilimsel çalışmalar var dediğim gibi. Normalde meteorolojiye 1 saat önceden giden bilgi bize 1,5-2 saat öncesinden geliyor aslında.
Evet.
Çok büyük yatırımlar var bunun arkasında.
Bravo. Ne kadarlık bir yatırımdan bahsediyorum mesela? Nasıl bir yatırım?
Yani yaklaşık $300.000.000'lık bir yatırım var.
<laughs> Yani sen şimdi bir dakika 300 milyon dolarlık bir yatırım yapıp şemsiyecilere anlık yağmur datası alıyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Hatta meteorolojiden de önce yani yağmurun yağacağını önceden alıyorsun aslında 300 milyon dolar. Peki şemsiyeyi kaç 50 liraya mı 100 liraya mı satıyorsunuz burada?
Hı hı. Yani 60-50.
Burada sanki çok büyük bir yatırım değil de çok büyük bir ziyanlık varmış gibi geliyor bana. Büyük bir israf varmış gibi geliyor.
<chuckles> Ziyan değil aslında, bilime çok büyük bir katkı var.
<laughs>
Çünkü metrekare başına düşen yağmurun yoğunluğunu hesaplıyoruz bu yatırımla.
Evet, uzaydan data alaraktan.
Tabii, tabii.
Peki şemsiyecileri oraya ışınlamak için nasıl bir teknoloji kullanıyorsunuz? Yani Taksim Meydanı nasıl o adamı anında oraya ulaştırıyorsunuz?
<chuckles>
O da enteresan.
Ya, bu o yatırımın çok büyük bir parçasını oluşturuyor aslında. Bu çok gizli bir bilgi yani bunu söyleyemem yani.
Anladım. Işınlanmayı şemsiyeciler bulmuş olabilir gibi bir duruma gidiyoruz buradan.
Tabii, tabii.
Çok enteresan.
Tabii.
Gerçekten ülkemizde değerli bir sektör şemsiyecilik.
Hı hı.
Şemsiye üreticiliği değil ama şemsiye satıcılığı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Büyük bir sektör. Yani bence yurt dışından da gelip mesela şemsiye. Gerçi Araplar şemsiyeyi ne yapsın, yağmur yağmıyor orada. Belki onları güneşten koruyacak şemsiyeler üretebilirsiniz.
Hı hı. Belki.
Oralara da uzanabiliriz yani.
Doğru, doğru. Güzel yatırım olur.
Evet, çeşitli Arap ülkelerinden gelebilirler. Şemsiyeciliğin önü açık görüyorum ben de o zaman. Şemsiyeciler Odası diye bir oda olduğunu ilk defa.
Evet.
Odaya gelince şemsiyelerinizi nereye koyuyorsunuz?
Askı <laughs>
<laughs> Neyse, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Şarjda trafik çilenize yarenlik etmeye çalışıyoruz biraz. Şu anda zannedersem güzel bir trafik vardır. Vardır yani, şu an bakıyoruz dışarıya doğru.
Hı.
O çok güzel yani, tadından yenmeyecek bir trafiğin içinde boğuşurken bitmiş piller. Zaten işten çıkarken insanın kafasında bin tane şey oluyor.
Doğru.
Okuldan da aynı şekilde bin tane kafanda tilki dönerken bir de üzerine trafiği aslında idare ediyorsun.
Evet, çekiyorsun.
Aslında dikkatsiz sürücü dediğimiz şey, dikkatsiz sürücü diye bir şey yok aslında. Dikkati başka şeyde olan <laughs> sürücüler var.
<laughs>
Yani dikkatsiz sürücü olmaz. Arabaya bindiğimizde sadece bir yerden bir yere gitmeyi düşünüyor olsak mesela, o zaman bence trafikte hata yapma ihtimalimiz az olur.
Doğru.
Geçenlerde bir video gördüm.
Hı hı.
Bayağı da büyük bir olay oldu. Bir motosikletçiyi eziyor bir tane araba.
Şeyi kırdığı zaman mı?
Evet, geliyor motorcu, onunla tartışıyor anladığım kadarıyla. Çat diye aynasına vuruyor, kırıyor. Ondan sonra da adam da gaddarca yani sanki bir taşa vuruyormuş gibi yani o kadar acımasızca adamı oraya, evet, bir çekiciyle arasına sıkıştırıyor.
İzledim. Tırla arasına. Hı.
Böyle korkunç bir şey. Kafamız nerede acaba trafikte ya?
Evet ya.
Aklımız nerede yani? Normalde o adam onu yapar mı abi? Nasıl bir kafa ya? Bu trafik bir simülasyon, bir oyun zannediyoruz herhalde biz trafiği.
Yani çok garip o videoda da yani bayağı cinayet şeyi ya.
Korkunç. Ya orada tabii hatalar hataları getiriyor yani. Orada mesela motorcunun, şimdi motorcuların da şöyle bir tribi oldu.
Hı hı.
Tabii ki o arkadaşımızı buradan bilmiyorum olayın nasıl yaşandığını bu arada.
Hı hı.
Şimdi kamerası olan motorcular var. Ayna kırmayı falan böyle kendinde hak görenler de var yani.
Evet, evet var.
Ben de motorcuyum bu arada. Birçoğu da haksız ha.
Hı hı, biliyorum.
Ben izliyorum o videoları.
Hı hı.
Önüme kırdı. Oğlum 500 metreden görüyorsun. Sen de çok yanlış bir yerdesin motorcu olarak. Sen motorcu olarak her yere girme hakkına da sahip değilsin kardeşim.
Aynen öyle, ben katılıyorum buna ya.
Onun üzerine bir de kalkıp ayna kırmak nedir ya?
<chuckles>
Ya senin önüne kırdı bir adam diyelim. Hata yaptı, kaza yaptı, yanlışlıkla.
Hı.
Senin öyle bir ayna kırma hakkın yok. O ayrı bir konu ama üzerine de adamı ezmek nedir be kardeşim?
Yok, yok.
Bu nasıl bir gaddarlık seviyesi ya?
Aynen. Hata üstüne hata komple.
Ya bu nasıl bir kafadır ya?
Sakin olamıyoruz ya.
Ya şu trafikte başka bir insana dönüşüyoruz.
Evet.
Bu acayip bir şey yani şu an konuştuğumuz konu. Neyse, Allah korusun diyelim herkesi, trafikte olan herkese. Böyle şeyleri görüyoruz, canımızı sıkmayalım. Şarj devam etsin şarkılarla, türkülerle bu arada.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Sadece trafikte değil de genel olarak bence biz haklı olduğumuzu düşündüğümüz zaman kendimizi kontrol edemiyoruz. Böyle bir şey fark ettim son zamanlarda da.
Evet.
Çok abartıyoruz diye düşünüyorum.
Kendimizi bu oyunda zannediyoruz galiba. Ya o bir simülasyon zannediyoruz.
Evet.
Hayır, orada gerçek insanlar var, tamam mı?
Hı hı.
Gerçekten sinirleri var kendilerince.
Hı hı.
Ama bunu yansıtmamamız lazım. Yani trafik bizim sinirimizi çıkaracağımız bir yer değil.
Evet.
Bir yerden bir yere gitmeye çalışıyoruz yani. Sadece ona odaklanıp, tamam mı?
Hepimiz.
Evine gitmeye çalışıyorsun sağ salim.
Hı.
Yani önüne biri kırdı, ben bununla kavga edeyim.
Hemen.
Adam ya ne zaman yani sen ofisteyken mesela ya da plazadayken mesela asansörde biriyle çarpıştığında alıp sopayı inip kafasını yarmıyorsun.
<chuckles>
İn lan asansörden aşağı diye adama dalmıyorsun yani.
<laughs> Ay <chuckles>
Trafikte ne oluyoruz abi?
Evet, bambaşka biri.
Trafik bir hayvanat bahçesine dönmüş bak.
<chuckles>
Hepimiz böyle üzerimize bir üniforma giyip trafiğe atıyoruz ve o trafik macerasını yaşıyoruz gibi. Bu çok saçma bir şey.
Aynen öyle.
Hepimiz evimize gitmeye çalışıyoruz. İşimize gücümüze gitmeye çalışıyoruz. Kavga etmenin yeri değil trafik.
Hı.
Böyle bir hakkımız da yok. Haksızlığa uğrasak da böyle bir hakkımız yok.
Haksızlık yapmaya da hakkımız yok. Efendi efendi yolumuza gidelim ya. Bizler iyi insanlarız ya. Trafikte ne oluyor abi bizlere yani?
Katılıyorum, evet.
İyi insanlar trafikte delirebiliyorlar. Delirmeyin. Sakin sakin gidin trafikte. Şarkılar, türküler eğlendirelim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Biraz da dünya gündemini ilgilendiren önemli haberlere girelim. Önemli haberlerden bir tanesini Doğan Mersaççı kardeşimiz veriyor. Buyurun, dünyada neler olmuş?
Sezen Aksu 5 yıl aranın ardından yeni albüm hazırlıyormuş.
Tamam. 5 yıl mı?
5 yıl önce çıkmış sanırım Sezen Aksu'nun en son albümü.
Allah Allah. Hayır ya, daha eski olması gerekmiyor mu ya? Bekliyoruz, Sezen Aksu'yu özledik.
Hımm. Evet.
Ama Sezen Aksu zaten albüm çıkarmasa da Sezen Aksu yani bir klasik olduğu için eski şarkılarına dönüp dönüp dinlediğimiz bir şey.
Tabii.
Ben tövbe ettim, açık konuşayım, ben tövbe ettim Sezen Aksu şarkılarına.
Merak ettim. Sezen Aksu dinlemeye mi?
Yani Sezen Aksu'nun efkarlı şarkılarına tövbe ettim. Ara verdim.
Neden?
Hayatıma daha iyi geldiğini düşünüyorum. <laughs> Sezen Aksu şarkıları duygusal olarak çok güçlü.
<laughs>
Dinlediğinde seni alıyor götürüyor oraya.
Evet, evet.
Ya diyorsun ki efkarlanıyorsun bir anda, böyle canın sıkılıyor, için bir buruluyor. Sonra duruyorsun bir an düşünüyorsun.
Hı hı.
Oğlum benim böyle bir derdim yok ki ya.
Hımm.
Ben bu derdi nereden yüklendim? Şarkı o kadar etkiliyor ki seni.
Evet.
Alıyor götürüyor. Sanki aşıksın da bir şeye uğramışsın da falandı filandı. Ya bunlar benim duygularım değil. Ben şahsen aynen öyle.
Dertsiz adamı dert sahibi yapıyor ya.
Ben şahsen efkarlı müziğe veda ettim. Ben dinleyicilerime buradan tavsiye ediyorum. Efkar orucuna girersiniz. Bir ay deneyin ya. Bir ay efkarlı müziğe tövbe edin.
Evet.
Hiçbir şekilde derdiniz de olsa dertlenmek istemeyin. Yani insan derdi olan bir insan niye dertli şarkı dinler mesela, ben anlamıyorum bunu. <laughs> Derdin varsa derdini unutturacak şarkı dinlemen lazım.
<chuckles>
Vallahi bak bunu deneyin. Bir aycık. Bir aycık deneyin. Sezen Aksu kusura bakmasın, tam onun albümüne denk geldi ama bu kampanyam.
<laughs>
Bir aycık sabredin. Bir ay efkarlı müziğe ara verin. Duacı olacaksınız. Dualarınızı da Radyo Fenomen Türk'ün Instagram hesabına <laughs> yazabilirsiniz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Efkarlı şarkılara tövbe ettiğimi söylemiştim. Efkarlı şarkılara önce bir oruçla başladı bu. Dedim ki ben birkaç ay hiçbir şekilde efkarlı müzik dinlemeyeceğim. Çünkü saçma geldi bana bir an düşününce. Yani derdi olan bir insan dertli bir şarkıyı niye dinler abi?
Hımm.
Bu şey gibi yani, sanki acıyan yerine bastırdığın zaman acının böyle daha hızlı azalacağını düşünürsün.
Evet.
Bu bir yanılsamadır. Öyle bir şey olmaz yani. Acıyan yerini acıtarak daha iyi iyileşmesini falan sağlamıyorsun. Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Bence dertli olmakta da efkarlı şarkı aynı etkiyi yapıyor. Dertli olduğunda bence yüksek tempolu, keyfini yerine getirecek bir şey dinlemen lazım. Biliyorum canın istemiyor zaten.
Evet, evet.
Zaten derdin var, canın istemeyecek ama bir dene bakalım ne olacak.
Yani.
Yani ben bunu yapıyorum. Genellikle dinlediğim şarkılar beni motive edici, yükseltici şarkılar. Mesela aşk şarkıları da çok saçma.
Hımm, ben dinlerim ama.
Aşık olan, bak ama bak aşk şarkısı aşık olanlar içinse diyelim.
<chuckles> Evet.
Genellikle değil. Çünkü aşık olan bir insan aşkında mutluyken dertli bir aşk şarkısı dinlemez.
Evet, yazmaz.
Genelde aşk acısı çekenlerin şarkılarıdır bu aşk şarkıları.
Hı hı.
Zaten kardeşim aşk acısı çekiyorsun. Şunu bir atlatman gerekmiyor mu yani?
Atlatacağını düşündüğün için onu dinliyorsun.
Bence mesela elini sallasan ellisi modunda şarkılar dinlersen daha çok keyfin yerine gelir.
Düşünmeye vakit ayırıyorsun.
Mesela ihanete uğramış birinin Mesela tam tersine ne bileyim hani o olayla alay eden ya da sen kaybedersin tarzında up tempo şarkılar dinlemesi daha mantıklı geliyor bana yani.
Hı hı. Ama orada olay dertlenmek ya da mutlu olmak değil ki.
Ne, oturup ağlamak mı?
O hayır, hüzün de mutsuzluk da mutluluk gibi bir ihtiyaç yani.
İşte yanlış, işte yanlış.
Onu da almak lazım bazen.
Onu hayat yeterince bize veriyor.
Bazen. <chuckles>
<laughs> İlişkilerimiz yeterince bizi üzerken o üzüntüyü bir de müzik simülasyonuyla yapmayalım. Benim tavsiyem bir aylık efkarlı şarkı diyetine giriyoruz, tamam mı?
Okay.
Şimdi ben de onun üzerine iki tane hareketli şarkı çalmamız lazım tabii ki.
Tamam.
İnşallah öyle çalarsınız diye düşünüyorum.
Hı hı.
İki güzel şarkıyla efkarlı şarkı orucumuzu başlatıyoruz. Bak bir ayda daha iyi bir insan olacağız. Bir ayda daha çok enerjimiz yükselecek. Bir ay daha mutlu olacağız. Ondan sonraki aylarda kimse bizi üzemeyecek ha. Voltran gibi bir şey olacağız. Ya. Deneyin bir ay ne olur ki, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te salı akşamı konuşuyoruz işte. Eve gitmeye <laughs> çalışıyor insanlar, bin tane dertleri var. Biz de burada konuşuyoruz. Ama güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bazen derdi olan insanın derdini unutması için başka dertler dinlemesi lazım. O başka dertler. Bak belki kendi kendimi mi acaba şimdi yamulttum? Mesela dedim ki aşk şarkıları dinlemeyin aşk acısı çekiyorsanız.
Evet.
Belki de başkası ne biçim kötü acılar çekmiş dinlersen <laughs> o kafayla dinlersen belki değişir.
<chuckles>
Neyse biraz bunları konuştuğumuz bir yayın oluyor. Saat 19 olduğuna göre bir saat daha buradayız. Saat 8'e kadar şarkılar, türküler, eğlence. Trafikçilerinize iyi geleceğiz. Şimdiye kadar öyle yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Acı acıyı söker mi? Sence çivi çiviyi söker derler ya, acı acıyı söker mi?
Söker.
Niye bunu düşünüyorsun?
Niye düşünmeyeyim?
Mesela yani şu mu demek istiyorsun? Mesela diyelim aşk acısı çekiyorsun.
Tamam.
Aşk acısını sana mesela kazıklanma acısı unutturur mesela. Böyle bir şeyden bahsediyorsun.
Acıyı unutturmaz. O an yaşadığın kazığın şeyini, hissini yok yükseltir.
Hissini azaltır diyorsun.
Onu bir sağlam sağlam yaşarsın. Ona ayırdığın bir vakit olur yani o hüzne, o acıya. Sonra devam edersin hayatına. O kısa bir süre yani.
Şey gibi mi acaba? Mesela bu hemşirenin iğne yapmadan önce popona şaplak atması gibi bir şey oluyor mesela.
<laughs>
Aşk acısı çekiyorsan mesela başka bir yerden acıtırsak seni belki aşk acını hafifletir mi?
Evet.
Bence öyle olmaz. Her şey benim başıma geliyor psikolojisine girersin, iyice dibe düşersin.
Ya, ben öyle yapmıyorum. Ben bilinçli yapıyorum onu da.
Bilmiyorum ya. Bence aşkın yani acının çözümü acı olmamalı. Bence acının çözümü keyif olmalı yani. Biraz iyi tarafından bakmak olmalı diye düşünüyorum.
Çözüm değil. O acıyı yaşarken keyif alıyorsun zaten.
Acının ilacı.
O zaten problem.
Tamam, sen acı çekmekten anladım.
İnsani problem o.
Sen acı çekmekten keyif aldığımızı söylüyorsun. Bu başka bir şey.
Ben değil, herkes öyle olduğunu düşünüyorum. Bütün insanların.
Tamam, bu başka bir şey. Ben bunu konuşmuyorum. Ben acı çeken insanları bu çektikleri acıdan kurtarmaya çalışıyorum.
Ha.
Şarj bu değil mi? Şu an canı sıkkın bir şekilde işten evine gitmeye çalışan insanları bu acıdan kurtarmaksa eğer bizim onlara acılı hikayeler değil, burada neşeli şeyler söylememiz gerekiyor bence.
Bu. Evet.
Tamam mesela. <chuckles> Yani ne var?
Ya da başka bir alternatif, öyle acı şeyler anlatacağız ki adam diyecek ki Allah'ıma şükür ya, ben bu gariban radyodaki çocuğun çektiği acıyı çekmedim ya.
<laughs> <laughs>
Olsun, varsın işten kovulayım mesela.
Biz neşeli şeyler anlatalım ama bence ya.
Mesela. Bilmiyorum, bence acılı hikayelerle de <laughs> insanları güldürebiliriz diye düşünüyorum bu anlamda.
Hı hı.
Ya öyle düşünelim, neler var be.
Var var, çok kötüler var.
Hayatta neler var yani, şu an başımıza gelen şeyi bir de böyle tartmak lazım.
Ya.
Neler var şu hayatta, neler var, neler var. Neyse, biz <laughs> bence acının ilacının eğlence olduğunu düşünelim.
Evet.
Hareketli şarkılarla şarja devam edelim.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Biraz da haber diyeceğiz şu anda. Dünya gündeminden enteresan haberleriyle Doğan Mert Saatçı karşımızda, buyurun.
Türkiye'de bir vatandaş bir yılda toplam 1602 pizza siparişi vererek rekor kırmış.
Bir vatandaş mı yapmış bunu, normal?
Bir vatandaş. Son normal.
1602 pizza. Bir yılda mı?
Evet, bir yılda.
Günde kaç pizza yapıyor ya?
Yani 300 300 400 desen.
3
<chuckles>
pizza ile beslenen bir vatandaş var burada.
Günde 4-5 pizza ortalama.
Bence masraflı. Yani şöyle ucuz bir şeyle besleniyorsa anlarım. Bir mantolu da pizza da mesela öyle ucuz bir besin kaynağı değil diye düşünüyorum.
Değil, artık değil.
Demek ki bu pizza kolik bir arkadaş. Ödül mü?
Günde 5 pizza ediyor ya.
Buna bir ödül mü vermişler bir de? Bunu tedavi etmeleri <laughs> lazım bence.
<laughs>
Ödülü neymiş bunun? Bence amateme yatırması gereken bir arkadaşa benziyor.
Ödülü haberi işte bu. Bu kadar.
Ödülü haberi.
<chuckles> Ünlü oldu.
Kendisini tebrik ediyorum. Yani her gün 3 pizza yediği için kendisini çok tebrik ediyorum.
<chuckles> Ya
Pizza sektörüne verdiği katkılar dolayı kendisini tebrik ediyorum. Neredeymiş bu arkadaşımız, o belli mi?
yok, Türkiye yazmışlar sadece.
O da belli değil. Tamam. Güzel bir haber, çalışılmış.
Sen yer miydin böyle bir şey? Günde en çok
<laughs> Yani öyle bir iddiayla mı acaba girdi? En çok pizzayı ben yerim diye mi girdi hayata?
Hımm.
Bunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz tabii.
Bilmiyorum. Bence pizza yerine yani o ücreti ödüyorsan bari çeşitlilik de yapmak lazım. Yani her gün simit yiyen vatandaşı anlıyorum. Muhtemelen rekor kırmak için yapmıyor bunu.
Hımm.
<laughs> Hayatta kalmak için yapıyor.
<chuckles>
Burada hayatta kalmanın ötesine geçilmiş. Kendini geliştirmesini dileyebiliriz buradan. En azından İtalyan söylemiş olsa mesela daha niş bir kitleye hitap eder.
Evet. Aynen.
Yani her gün pizza yemiş. Muhtemelen oyuncu falan bu bence bilgisayar başında.
Ha, olabilir.
Aynı oranda buzlu çay, soğuk çay da içmiş olabilir.
Doğru, doğru.
Evet.
Onun da rekoru.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Bekar evi dağınık olmak zorunda değil. Böyle bir tespitim var. Son <laughs> zamanlar yaşadığım bekar evi hiç de dağınık değil.
Değil.
Hiç dağıtmıyorum bak. Daha doğrusu dağılıyor ama ben onu aynı anda toparlamanın bir yolunu buldum. Derken bir yandan da robot süpürgemi çalıştırmadığımı fark ettim. <laughs> Onu şimdi hemen online bir şekilde çalıştıracağım.
<laughs>
Robot süpürgem evi gezecek. Bekar evi, yani tek başına yaşayan erkek evi dağınık olmak zorunda değil.
Dağınık olmuyor genelde zaten.
Az yiyorsun, az kirletiyorsun aslında. Neden o izlenim var? Yani aslında yediğin içtiğini bulaşık makinesine dizerek sadece o an o barda evi toplu hale getirebiliyorsun.
Hı hı.
Bak böyle şeyler düşünüyorum.
Ben katılıyorum.
Ben buradan bekar erkek dinleyicilerime sesleniyorum. Bekar evi dağınık olmak zorunda değil.
Evet.
Bunu da illa evinize gelmiş bir date'inizin hayal kırıklığı içinde söylemiş olması zorunda da değil. Yani ben söyleyeyim.
<chuckles>
Şimdiden öyle olsun yani. Düzenli, tertipli bir insan herkes sever diye düşünüyorum.
Bence.
Bence de öyle. Zaten bir tane masa oluyor bekâr evinde.
Evet.
O masada yaşıyorsun zaten. Bilgisayarın orada, şeyin orada.
Evet ama o masanın üzerinde her şey oluyor işte.
O kadar o.
Onu o olmaması lazım. Yani yediğini içtiğini kenara koyacaksın. Atacaksın kardeşim.
5 dakikada topluyorsun onu.
Makineye koyacaksın yani. Bekar evi dağınık olmak zorunda değil. Böyle bir kampanyamız var.
Değil.
Şimdiye kadar 1 milyon kişi kaydoldu ve Yenikapı'da <laughs> çok büyük bir mitingle <laughs> 150 bin kişinin katılımında <laughs> 150 bin bekar erkeğin katılımında bir miting yapacağız.
Doğru.
Genç kızları bekleriz. Kimse bekar evinde yaşamak istemiyor aslına bakarsan. Buraya bağlayıp buradan bir amaç gidiyormuşuz. Tertipliyim, düzenliyim efendim. Taliplerimizi bekliyoruz. Şarj devam ediyor. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Bodrum'da deniz suyunun çekilmesiyle birlikte 3500 yıllık Kral Yolu gün yüzüne çıkmış. Bu Evet, bu kadar biliyorum ben bu arada.
3500 yıllık Kral Yolu. Üzerine basıp geçtiğimiz bir yol da aslında vardı ama ortaya çıkmış.
Evet, evet.
Evet.
Şöyle sana istersen bir göstereyim. Evet, gözüküyor.
Gördüm.
Evet.
Kral Yolu yapmışlar. Bir o galiba şey adasını, Gümüşlük'teki o Tavşan Adası dedikleri yeri bağlayan bir yol çıkmış.
Sanırım. Sular çekilmiş ama yani o yüzden, şey olmuş.
Evet. Acaba bundan 1000 sene sonra sular çekildiğinde bizden geriye ne çıkacak onu merak ediyorum.
Evet. <chuckles> Aynen.
Yani asfalt dayanacak mı ya? Bir yağmurda patlayan asfaltlar nasıl 1000 sene sonra suyun altından çıkacak onu merak ediyorum.
Aynen.
Muhtemelen AVM'lerin şeyleri muhtemelen temelleri kalacak binlerce sene sonra bizden geriye.
Aynen. Bazı plazaların şeyleri.
Evet yani bizden geriye gerçekten işlevli binalar dışında böyle güzel tarihi eserler kalmayacak. Yani bir piramit kalmayacak. Muhtemelen o piramidi biz dandik alçıdan falan yapıyoruz şu anda yani. Çünkü işlevine göre yani piramit şeklinde bir AVM yapıyoruz. Bizden geriye güzel bir şey kalmayacak mı acaba? Ben bunu merak ediyorum.
Yani bizden başka sanmam.
Gerçekten çatılarında çanak antenler olan, arka duvarlarında klima üniteleri olan binalar kalacak binlerce yıl sonra sular çekildiğinde.
Hı hı. Evet.
Vay be, vay be.
Yani.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdaydınız. Salı akşamı sizi evinize bence güzel bir şekilde uğurladık diye düşünüyorum. Okuldan çıktı, işten çıktı insanlar. Radyoyu açtılar. Bir umut. Belki bitmiş pillerimizi eve kadar dayandıracak bir şeye denk gelirim umuduyla. Şarja bağlandınız. Güzel şarkılarımızla, muhabbetimizle sizi eve kadar uğurladık. Saat 8 olduğuna göre artık yarın diyeceğiz. Yarın görüşme vakti. Hafta içi her gün saat 18'den 20'ye kadar Drive Time denen cool saatte trafik çilenize yarenlik edeceğiz. Yarın görüşmek üzere. Şarj bitti.
Murat Özsoy'la.